Max Maceraları Krallığa Yolculuk.
Evet, biri bana ne olduğunu açıklayabilir mi?
Vay vay vay. Koskoca dünyada onca ormanın içindeki onca ağacın arasında bu fıstık geldi benimkine kondu.
Ormanına izinsiz girdiğimizi söylüyor.
Aa evet, dediği gibi. Şöyle ki burası Raskal'ın ormanı. Baştan sona. Özellikle de bu kısmı. Ve Raskal, ben Deniz'im. Lakabımsa Cingöz. Yani bu doğuştan aldığım bir isim değil. Tabii kime sorduğunuza bağlı. Sevgili anne buna katılmayabilir. Siz nazik insanlara benziyorsunuz. Ve yanılmıyorsam ormandan geliyorsunuz.
Bir dakika. Nereden bildin?
Birini ormandan ayırabilirsin ama ormanı ondan ayıramazsın. <laughs> Neyse, ben kin güden biri değilimdir. Size yolu göstermemi ister misiniz?
Ee, hayır. <laughs> Bence hiç...
Raskal olmadan fazla uzağa gidemezsiniz deydim. Peşimden gelin, sizi özel bir yere götürebilirim. Büyük dağ. Hem şu metal kuşu uçurmanız daha kolay olur.
Ne kadar hızlı geçersek sonraki kristale o kadar hızlı ulaşırız.
Tamam, harika. Yani bu çatlağı takip edeceğiz. Sahiden de harika.
Tamam böyle, evet. Bir, biraz sol. Aman ha, şu dev yosuna dikkat et. <laughs> İşte böyle. Biraz aşağı. Yani... Yani sizin şu parlak zımbırtınız, şu aslan kristali, hayır. Aslan şeyi.
Sezgisi.
<laughs> Doğru ya. Sezgi. Evet. O şey çok güçlü, öyle mi?
Hem de nasıl? Kötü adamlara karşı müthiş bir üstünlük sağlıyor.
Peki nasıl yapıyor bunu?
Baksana Twitch. Bence Spike sana hala kızgın.
Ha, arkadaşıma zarar vermek istememiştim. Onu kandırdım. Ama arkadaşlar bunu yapmamalı.
Evet, onu kandırdın. Ama yumuşayacaktır. Siz çok iyi arkadaşsınız. Bunu hiçbir şey değiştiremez.
Ha, umarım o tarafa gitmiyoruzdur.
Kesinlikle hayır dostlarım. Sol tarafa bakarsanız Asma Vadisi demeyi sevdiğim yeri göreceksiniz. Geçilmesi imkansızdır. O yüzden de biz yukarıdan gideceğiz. Göründüğünden çok daha fazla canım yandı.
Aha, iyice yaklaştık. Ulu ağaç. Sonsuzluk ormanının kalbi.
Yani yolu yarıladık ha?
Aynen öyle bu kalemun kılıklı dostum. Bu dönemecin tam arkasında ormanın en büyük ağacı bulunuyor. Bir inç.
Haksızlık ama. O uçabiliyor.
Öyleyse durumu eşitleyelim. Aha! Wow! Ya!
Güzel. Hadi gel bu taraftan. Kestirme bir yol biliyorum.
Aha.
İmdat, imdat! Yardım et Max!
Hey! E, ne oluyor?
Twitch aşağı düştü.
Ne diyorsun? Ne düşme... Aa.
Tam şu anda düşüyor.
Ha? Eh, hey, nedir? Ne oldu?
Twitch düştü. Dal birden kırılıverdi bak.
Ha?
Eh.
Ah, hey!
Kusura bakma Max. Ne yazık ki buna senden daha çok ihtiyacım var.
Dur!
Yardım edin!
Hı, ah! Ne? Ha!
İnanamıyorum Max. Bunu bana nasıl yapar? Onu dostum sanmıştım. Aa, dostum. Şimdi ne hissettiğini anlıyorum. Beni affedebilecek misin?